Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us videosunun ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim videomuza, oyunumuza. Abone olup like attınız değil mi? Öbür el, öbür şey iki kere üç kere, evet üç. Üç kere üst üste katil çıktım. İyi koyulmuyor. I koyuluyor mu? Tamam. Emir. Emir koyayım. Şimdi game. Tek girmeyeceğim. Üçlü giriyorum. Katil çıkma olasılığım daha fazla. Yine yenile. 5'te geliyorum. Hadi bakalım. Tek. Bakalım. Ses. Müzik. Tamam. Kısa biraz. Heh. Mouse niye hareket? Mouse'da da hareket edilmesi lazım bence. Mouse bomboş duruyor. Grammet. Öyküden çıkmam da zor. Niye ben orada doğdum? Bakın. Storage, elektrik, Medbay, security. Security'ye gidiyorum hemen. Heh. Kamera odasına gittim. Vay. Security. Aa, tam 7'de geldim size. Tavsiye 7'de gelin. Tam 7 civarında gelin, 7-6'da. Katil çıkma olasılığınız daha yüksek. Bak şu unicorn katil çıkabilir. Lu çıkamaz. Ha, şu adam çıkamaz. Ben çıkabilirim ama. Ha, çıkamaz dediğim oyundan çıktı ya. Private. Bakıyoruz. O kapattım. Katil. Değil. Crewmate. Huh. Nerede o security? Security. Git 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 git. Hop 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 hop. Tamam geldik. Bot report. Görürsem değil mi direkt keserim vallahi he. Unicorn olmayabilir. Vay. What? Unicorn olmayabilir derken katil çıktı. Katil çıkmıyorum. Hemen çıkalım. Yeni oyuna girelim. Mia kalmış. Mia girmez ki zaten. Avrupa'ya girelim. Avrupa. Avrupa. Aa, bakıyorum bak tam mouse öndekine tıklayacağım. Hadi. Tamam bu mu?
Low. Şimdi bu çok hızlı da olacak bak. Geleceğim mi? 10'a kadar sayacağım. Düzelmezse gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Tamamdır, 10 oldu. Bir oyun oynayamadık yani doğru düzgün. 31. Tam girdi buna. İnşallah katil çıkarız. Blackpink. Ha? Blackpink yazmış. Kırmızı siyah. Kimler kız? Senler kız. Ne yazayım ki? Türkler SA yazacağım. Bakalım katil miyim? Katil değilim ya. İki impostor var ha öyle. Sorar. Security'ye gidiyorum hemen. Koş koş. Niye oyunda? Hile yok oyunda. Hı? Müge Anlı. Soru işareti. Müge Anlı. Hı? Türkler. Selamun aleyküm. Ben niye büyük alıyorum ki? Müge Anlı. Türkler SA. Medu gitmiş. Medu. Du. Yuti'yi Müge Anlı'yı kickledim ben. Hepsini kickleyeyim bakayım ne olacak. Self diyor. Emir mi? What? Tamam şimdi başlatabilir he. Tek katil olur ama. Hiç sarmıyor ki aga. Bakın. Asya. Bakın inci, minci, kim, ikinci. Putri. Putri sen ikincisin, impostor birinci. Dim direkt oldu Among Us ne? Ne? Negomonus. Negomonus. Katil çıkarım. Dedet diye ses geldi, katilim. Ya aga. Bakarım. Ben security'ye gitmeye çalışacağım. Artık yerini ezberledim. Hop hop. Security'de mi görev? Yok. Hemen yapın. Ne yapalım?
Ben özellikle buna taktım. Odalan Can Gammule. Can Gammula kimmiş Can Gammula? Anlamadım. İmpostoronya. Siyapa impostoronya. 1 1 1 1 1 1 no no yes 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 clear. 1. Bakın hızlı imp yazayım mı? İmp. İmp imp imp. Bakın WASD WASD yazacağım. WASD WASD U dedim. Negamız katildir dedim. Zusuz katildir dedim. U katildir demedim. Katil çıkana kadar, katil çıkmazsam oyundan çıkacağım. Çıkarsam hiçbir görev vermeyeceğim. Kazanmak istemiyorum çünkü birazcık tadını çıkartmak, öldürmek istiyorum. Kim katil adamlar kendilerini at için. Intro dolu. Selam. Bakın WASD. WASD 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 WASD. Hiç iki elma. What tıt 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 tıt. Bum! Motomax. Bakın ne WASD WASD yazarsanız katil çıkıyorsunuz. Katil çıkıyorsunuz. Katil. Katil çıkıyorsunuz. Abone olup like atın. Aboneye gömçürün, bildirimlere gömçürün dedim. Aboneye gömçürün, bildirimlere yumruk atın. Like'a ise kafa atın. Yeah. O birisi gelsin bakalım buraya. Hemen öldürelim. No, emerging. Yu'yu öldürmüşler. Ben kim bana oy verirse, kim bana oy verdirtirse onu şey yapacağım. Bakın, onu öldüreceğim. Dimana. Dimana bizim adam mı? Bir dakika, Dimana bizim adam mı? Onu bakıyorum. Dit az yazamamıştır. Gideceğim, kim Dimana yazdı? Tamam, ben öldürüyorum kırmızıyı. Kırmızı. Bye bye. Bibi bye bye. Red bye bye. Tam kill. Puti. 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 Tamam, ben ellerim Negamons'u öldürürüm. Negamons'u vereceğim. Onun gitmesini istiyorum. Red.
Red imsin sen, impostersın. Imposter. Belli, niye suç atıyorsun ama ben katilim. Direkt onu öldüreceğim çünkü bizi ya. Ya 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 ya. Döndürü döndürün tut tırıt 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 tırıt. Yeah. Türk. Bakın. Türk. İş. Türk iş. F. Nasıl yazılıyor? Türk işi. Türk ya iyi niye yazılmıyor bakın. İyi yazmaya çalışıyorum, hiç yazılmıyor. Şu anda i'ye basıyorum hep. Yani çok hızlı bir şekilde yazı yazayım mı? Bakın. Okey. Okey. Bir bakıyoruz yine katil çıkıyorum la. Çıkmam ki aga. Arkadaşlar abone olup like atın. Öbür videoya 10 like gelmiş. Buna da bir 15 like gelir ya. 15 like. Bu seriye, bu bölüme 15 like gelir ya. Bakın tek de adam bulursam dimdirek keserim. Bakın. Yok yok yok, iki kişiler. Aa, burada birisi var, karşısında birisi var mı? Yok. Hop. 17, 15 saniyede yapamazlarsa gidiyorlar. 3, 12, 11, 19. Ana yaptılar lan. Yazık oldu. Hemen buradan aşağı gittiler sanıyorum. Adam olsaydı keserdim. Bakıyorum. Adam yok ki.
Tamam görmedi. Hem brown yaptı. Brown. Neydi onun ismi? Kahverengi yaptı. Kahverengi reportladı. Dot. San body de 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 de. Putri. Nagamus Emir. Emir'le Nagamus katil. Kim eledi bizim? Ej elenmiş. Ej GG. Kim? B've veriyorum bir. Bir. Bu arada bu videodan sonra videoyu bitireceğim. Bakalım bir gider ya. YG Banner. Banner. Banner kim lan? Banner. Banner ne ya? Hadi hadi. Bevik Aqua. Aqua diyorlar. Putri mi değil. What? Evet arkadaşlar. Burada da videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.